Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Burak. Bugün AliExpress'ten aldığım incik gıncık ne var ne yok, bulaşık teline kadar, çoraba kadar aldığım ürünleri size göstereceğim.
You are not as tough as.
Evet, bunu da AliExpress'ten almıştım. <laughs> Tamam, neyse çıkartayım, fazla da şu olma, absürt olmasın. Evet. Evet arkadaşlar, benim AliExpress maceram T iki bin on yediden başlıyor arkadaşlar. AliExpress'ten ilk verdiğim sipariş Star Series'in bu görmüş olduğunuz Kinzu V üç mouse arkadaşlar. Türkiye'deki fiyatı iki yüz liraydı bak, iki yüz küsür liraydı. Ben kafaya taktım. AliExpress'te bunu yirmi dolar, yirmi bir dolar civarlarında gördüm, böyle ucuzdu. O zaman dolar da üç küsür, iki küsürdü. Çünkü ben bunu hatırlıyorum, altmış beş liraya almıştım arkadaşlar. Hatta canlı canlı bir bakalım lan bir. Dolar iki bin yedide kaç paraydı? Çok merak ediyorum. iki bin on yedide iki bin on yedi dolar kuru. Bakıyorum, evet üç seksen bir. Ben bunu altmış beşe aldım hatırlıyorum. Hesap makinesini çıkartacağım hemen. Hesap makinesi yazdım. altmış beş bölü. Aa, indirim kuponu da vardı dört lira. Tamam tamam, dört dolar tamam. Ee, altmış beş bölü üç seksenden hesaplayacağım. on yedi dolar. Aynen doğru. üç veya dört aynen. yirmi bir eksi dört aynen doğru. on yedi dolar. Tamam. İşte ilk AliExpress maceram o zaman başladı. O zaman gerçekten en güzel zamanlar eski zamanlarmış. O zaman hiç kargo ücreti falan da yoktu arkadaşlar. Direkt ürünü alıyordun. Ücretsiz şekilde P T T aracılığıyla geliyordu. Şimdi artık yüz elli dolar üzeri, e, alışverişlerde, yani yüz elli dolara kadar Avrupa diğer ülkelerden gelenler yüzde on sekiz, yani genellikle ürün Çin'den geldiği için yüzde otuz bir gümrük vergisi ödeniyor arkadaşlar. İçerisinde şey de dahil tabii ki, bu gümrük sunum ücretiyle damga vergisi vesaire onlar da dahil. Yani iki yüz liralık bir ürün yüzde otuzla çarptığı zaman bir altmış lira bir vergi yansıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi biz gelelim incik gıncık ürünlerimize arkadaşlar. İncik gıncık diyorum çünkü yani düşünün siz ya, kaleme kadar oradan almıştım, kalem. <laughs> Hatta girişte de bahsettiğim gibi bulaşık teli vardı arkadaşlar. Onu da oradan aldım. Bak Türkiye'de ner ya iki buçuk lira falandı değil mi Türkiye'de? O zaman sanırım o civardaydı. Ben onu neden oradan bu bulaşık telini almıştım arkadaşlar? AliExpress'te jeton karşılığı, e, ürünler vardı. Günlük olarak veriyordu. E, hem jeton artı sıfır nokta sıfır bir dolar veriyordu. Yani şu görmüş olduğunuz ürünlerin aslında, gösterecek olduğum ürünlerin aslında çoğu sıfır nokta sıfır bir dolar artı, e, jetonla almış olduğum ürünlerdir arkadaşlar. Şu üzerimde görmüş olduğunuz ürün de aynı. Bu da aynı. Hatta neyse şimdi çıkartmayayım, gerek yok. Mesela size şu anda hali hazırda sizlere gösterecek olduğum elbiseler de öyle. Bak Cutroni, hatta AliExpress'te hala mevcuttur bu marka. Bak Cutroni yazarsınız bulursunuz arkadaşlar. iki X large mıydı? Aynen iki X large'tı. Ben normalde X large giyiyorum. Ama bir beden büyük aldım.
Ee, orada ölçüler uygun şekilde. Kalitesi muazzam. Bu, yani şu markanın kalitesi muazzam arkadaşlar. Ve bu e, markadan çok fazla ben. Çünkü adamlar çok fazla ürün veriyorlardı jeton karşılığı. Biz de yetişiyorduk yani. Sonra son zamanlarda yetişmemeye başladık. Çünkü yani bayağı bir duyuldu zaten. Ee, öyle zor zor oldu bayağı. Ya ben jeton almadan, bak jeton karşılığı ürün alma olayını bırakalı iki bin yirmi olabilir arkadaşlar. iki bin yirmi yok. iki bin on dokuz evet. iki bin on dokuzun ve iki bin yirmiye yakın zamanlarda mecbur bırakma zorunda kaldım. Çünkü yani yetişilmiyor aga, yok. İmkanı yok, yetişilmiyor. Kesinlikle çok zor. Ya bir de yani AliExpress'in güncelleştirilmesiyle birlikte benim telefonda biraz yavaşlama oldu arkadaşlar. O yüzden de artık veda ettik. Yıl iki bin yirmi iki benim de aklıma geldi. Lan ben böyle ince küçük küçük şeyler falan vesaire bir şeyler ürünler aldım. Lan bunu neden videosu çekmiyorum? Neden benim videom YouTube'da yok? Ben de e, kamerayı açtım ve şu an elimde olan, e, elimde olan değil de şimdi benim bir kısmı ürünlerin çoğu şeyde arkadaşlar, Kocaeli'nde, orada okumuştum, orada bıraktım. E, bir kısmı da işte İstanbul'da olduğum yerde. Evet. Bir şimdi ürünleri gösterelim arkadaşlar. İlk şu gözlükten başlamak istiyorum. Gözlük bak hala paketinde. Hala. <laughs> Hala paketinde yani. Bak. Bak. Abi sünger de burada. Çin süngeri. Çin. <laughs> China. Oo bir de şey gibi, gofret gibi var ya, hoş beş. İki katlı gibi. <laughs> Süper. Evet. Ama gözlük de güzel ya. Oo bayağı sağlam lan bu. Bakayım. Oo. Bak bir dakika, kameradan şu an kendime de bakıyorum. Oğlum müthiş. Vallahi harika. Lan camı açıp bir bakasım geldi. Oo aga. Bir dakika, ben bunu daha önceden niye takmamışım lan? Ben bu dışarısı şu an nasıl gözüktüğünü çok merak ediyorum. Fena ha. Bakın sizi biraz yakınlaştırayım size de. Şöyle bir gözlük. Müthişmiş lan. Hemen koyalım. Aa, lan kırma lan, lan. Oğlum kırmayalım ha. Belki aranızdan birine çekilişle hediye ederim lan. Değil mi? O da var bak. Ben çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ama ilgi alakanıza bağlı. Şu an ilgi pek az olduğu için ben öyle görüyorum. Bilmiyorum. Belki ilgilisiniz, yani ilgilisinizdir. Ben fark edemedim. Bu böyle miydi? Lan çıkarttık ama koyamadık lan yerine. Tamamdır. Bunu, bunu koyalım. Hadi çoraba geçelim şimdi. Çorap. Bak çorabın Çin'den olduğu nereden anlaşırsınız? Bak. Çin markası. Çin yazıları. Bu da Çin çorabı. <laughs> Bak. Bende bir tane daha var. Şu an kardeşim giyiyor. Bak nasıl desem bak. Şu Ayağının topuğu dahil, tamam mı? Topuğu dahil, tabanı, yanları, her tarafı farklı bir şeyle yapılmış böyle. Hissediyorsun ya, çorap sanki yani seni kavramış böyle. Ya nasıl böyle bir koltuğa oturursun böyle, e, böyle ya nasıl desem böyle ya güzel bir koltuğa oturdun mesela, böyle kavruyor seni böyle. Her tarafı böyle hissediyorsun, anlıyorsun yani. O tarz bir şey. Şekilde bir şeyi vardı, yapısı vardı. Bak sanırım bu da böyle. Aynen bu da böyle, bakayım. Yok bu farklı. Bunun dışı biraz böyle. Şöyle bir şey tasarlamışlar. Bak aha böyle yapmışlar. Aa çıktı, bir şey düştü. Bir dakika lan. Bunu takalım. Bu ne? Bu nereden geldi? Ha burada. Ha bu buradan. Neyse. Böyle olsun gitsin. Bak hala paketten sökmedim. Geldik diğer bir ürününe. Bu da, ben bunu ilk başta şey, şey sandım arkadaşlar. O Ethernet var ya, bilgisayara Ethernet kablosuyla U S B ile veri akışı sağlayabiliriz diye düşündüm ama bu farklı bir şeymiş. Bak burada şu an bir, iki, üç, dört, dört pini aktif halde. Bu kaç pini? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, neyse sayamadım. Bayağı küçükmüş. Bak. Bu değişik bir şey. Bunu artık çözersem, bu ya bunu çözmüştüm de unuttum gitti. Öyle. Aa diğer bak. Şunu da göstereceğim arkadaşlar size. Bak bak şimdiden göstereyim ben size şunları. Bu lazer arkadaşlar. Bu da kalem. Mavi ile siyah renkleri mevcut. Bunlar tabi set halinde gelmişti bana. Ee, bundan dört beş tane şundan, dört beş tane bundan. Böyle paket halinde gelmişti. Evet. Bak bu da güzel. Bu da şöyle bir şey. Fermuarlı bak. Fermuarı var. Şöyle. Hadi açık bırakalım. Bunu şöyle mi eline, nasıl elinden geçiriyordun? Ha, şöyle elinden geçiriyordun. Mesela koluna taktın, tamam mı? Eyvah bir de çart etti. <laughs> Koluna taktın. Şu fermuarla para koyarsın, bir şey koyarsın. Bileklik tarzı gibi bir şey. Yani kuruş paralarını koyarsın. Yani kağıt paraları koyarsın. E, herhangi bir not koyarsın. Yani bu da böyle bir ürün ama benim elimi sıktı. <laughs> Benim elimi sıktı bu. Şöyle bir yakınlaştırayım size bir. İnşallah ürünleri rahat şekilde görebiliyorsunuzdur. Bakın şöyle bir ürün. Tamamdır. Ben bunu şimdi paketine koyayım. Artık ne zaman kullanırsam dediğim gibi sizlere de çekilişte hediye edebilirim. İlgi alakanıza bağlı. Evet. Bu neymiş lan? Maske de. Ne maskesi? Bu ne lan? Oğlum bunun kenarları da bir değişik ha. Neyse ben bunu suratıma takmayayım. Ya şimdi Çin'den geldi bu. Gerçi mikrop yok kalmamıştır ya. Bay.
Takamadım lan. Ama var ya efsane ha. Oğlum bu ne böyle? Bu kulağı da koruyor. Oğlum süper bu. Harikaymış lan bu. Bakın. Şöyle bir şey. Yarasa gibi. Tamam, bunu kapatalım. Bunu kaldıralım şimdilik. Ben bunu kışın bisiklette kullanırım ama bilmiyorum kullanır mıyım? Benim çünkü şuna benzer bir şey var. Onu kullanıyorum. Yani buff deniyor. Buff bar. Onu kullanırım büyük ihtimal. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz kesin, yani bunu motorcu arkadaşlar bilir. Markası da şeymiş. Herobike. Herobike arkadaşlar. Herobike diye bir şey. Marka. Markalı ha bayağı. Kalitesi de iyiymiş. Evet. <laughs> Böyle. On bayağı iyiymiş lan bu. Hoşuma gitti bu ha. Bu burada kalsın. Siz, siz bu şunu merak ediyorsunuz değil mi? Bu, bu ne acaba? Bu ne? Acaba bu ne? Bak. Işıklı ışıklı. Işıklı yanıyor. Ben bunu biliyorum şimdi bak. Bunu en sona bırakacağım, tamam mı? Şimdi geldik. Şeyi deneyeceğiz. Bu kalemleri deneyelim. Kalemler acaba yazıyor mu? Ama bu açılmamış paket. Evet. Şimdi ben bunu açarsam yani kullanılmış olacak. Açalım mı lan? Açmayacağım lan ben bunu. Bu yazıyordur bu kalemler ya. Bildiğin, bildiğin kalem arkadaşlar. İnce uçlu. Bu da kalın uçlu kalemler. İşte e, siyahla mavi. Açmaya gerek yok. Evet, bu da lazer. Aga dış görünüşü mat yapmışlar. Bakın metal kaliteyi hissettiriyor bak. Sese bak. Güzelmiş ha. Şimdi bunu da Türkiye'de almıştım. Işık şey e, pil. Bunu şimdi ters düzü nasıl olacak? Herhalde böyledir. Çünkü içeride yay vardı. Tamam. Şimdi bunu takıyorum. Bak takarken de size şöyle yakınlaştırayım. Neyse tam takamadım. Çalışıyor mu? Çalışsın yeter ya. Aha çalışıyor bak. Şimdi ben direkt kamera tutmayacağım. Direkt şöyle tutacağım. Bakın görüyor musunuz? Bak. Aga. Güzelmiş lan. Aga ben kedi oynatırım lan bununla. Sokak kedilerine böyle. <laughs> Süper. Baksana. Ya ışığın nokta yayılma şeyi de iyi ya. Güzel yani. Bayağı iyiymiş. Tamam. Bunu şimdi hemen çıkartalım.
Bir dakika, şu arka kapağı sıkıntı lan bunun. Bunu yağlamak lazım. Çok kuru. Büyük ihtimal yani diş atlıyordur bu. Şimdi ben bunu şimdi şu an takıldım yani. Şey yapmam <laughs> lazım. Düzgün kapatmam lazım. Lan sıkıştı. Eyvah eyvah sıkıştı. Evet. Vallahi yeni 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 kız şeyler aç, diş aç, diş açtık büyük ihtimal. Sen siz de öyle bir şey yapmışlar ki adamlar. Daha fazla fazla kapatmayalım. Bunu koyduk kenara. Şu pili de buraya koyalım. Aha, geldik gözlüklere. Keşke diğer gözlüğü, şu gözlüğe bakarken de bunları gösterseydim aslında güzel olurdu da neyse. Bunu arkadaşlar şimdi e, markası Elitera. Elitera. Bunu AliExpress'te aratarak bulabilirsiniz. Ürünü, ürünlerin linkini bırakmayacağım arkadaşlar. Yani birçoğu büyük ihtimal AliExpress kullananlar bilir. Bir ürün alırsınız mesela. E, aylar sonra aynı ürüne tıkladığı zaman ürün yok. Yok. Evet. Oga tutuşu güzel. Böyle ya kadifemsi tarzı. Takıyorum. Oo. Nasıl? Güzel mi? Benim hoşuma gitti aga. Evet, bu burada kalsın. Benim sıklıkla kullandığım gözlük var arkadaşlar. Bu da aynı. Bu da e, Wait, Wait ya işte okuyamadım. Buyurun böyle. Evet. İçinde de Rock Bros'un <laughs> şeyi çıkıyor arkadaşlar. Tabii e, bu bisiklet gözlüğü de almıştım. Onun şeyi. Bunu ya daha böyle küçük pratik olduğu için bunu içine ya onu kullanıyorum. Bunun ikisi apayrı bir şeydi. Bayağı kalın bir şeydi. Büyüktü. Artık o nerede bilmiyorum. Bir yerlere koymuşumdur. Evet, benim sıklıkla kullandığım gözlük arkadaşlar bu. Bu gözlük nasıl? Güzel mi? Ben bunu bayağı beğeniyorum. İyi yani. Gözlüğü şöyle yakından baktıralım. Bak şöyle bir şey. Hatta şurada da bir şeyler yazıyor ama inşallah bilmiyorum. Kamerada okunmaz büyük ihtimal. Belki de okunur. Şöyle bir şeyler yazıyor. Burada da markaları yazmışlar. Kalitesi muazzam. Ben bunu şimdi gözlüğü çizmeden ne olur ne olmaz. Şöyle şekilde şöyle koyarak depolayayım burada. Hatta bunu kabına koymuşken bunun yeri var burası. Aa, ben bunu da göstereyim ben size. Ben bunu da AliExpress'ten aldım arkadaşlar. Bunu. Evet.
Bu yani Türkiye'de de satılıyor. Ben onu AliExpress'te almıştım. Ama ben bunu kaç para verdim? sıfır nokta sıfır bir dolar. Evet. Gerçek arkadaşlar, yalan değil ha. Yani hesabı gösterebilirim. Bu da aynı. Bu da Nuzada'dan işte şöyle bir cap arkadaşlar. Cap de güzel. Pek de kullanmasam da duruyor. Güzel yani. Başka ne var? Aha, şöyle telefon tamir standı var böyle. Çeşit çeşit. Bu da Türkiye'de de satılıyor. Evet. Şöyle bir şey. Bayağı iyi. Her çeşit uçlar mevcut arkadaşlar. Neyse, gösterecek çok şeyler var da şu an burada değil. Evet, ne kaldı? Sizin de merakla beklediğiniz son dakikaya bıraktığım şu ürün kaldı arkadaşlar. Çakmak. Elektronik çakmak arkadaşlar. Bakın açıyorsunuz. Işık yandı ve çalışıyor. Yanıyor. Sigara yakıyor arkadaşlar. Ve şarjım bitti. Bak ters çevir. Yukarı kaldır. Şarj et. Bilgisayardan, powerbank'ten, hatta uygulamalı bir powerbank gösterelim. Powerbank aldım. Bu Türkiye'den arkadaşlar, merak etmeyin. Ama AliExpress'ten de aldım bir tane powerbank var. Güneş enerjili. O da bir powerbank. Evet bak. Şimdi takacağım. Takılmadı. Bir dakika, ne oldu buna? Heh. Şöyle bakın, taktım, şarj oluyor. Mesela şarj oldu, tamam. Ne yaparsın? Açarsın, yakarsın, söndürürsün. Güzel bir ürün. İki rengi vardı arkadaşlar benden. Ben çünkü birden çok hesapla deniyordum. Çünkü bir hesapla riskin çok oluyor. İki hesapla biraz daha düşüyor riskin. Okey. O şekilde. Tamamdır. Hatta şu kullandığım ışığı da aldım ama keşke bunu, keşke bunu e, bu sarı renk değil de şey sarısı alsaydım. Soğuk sarı alsaydım daha iyiydi. Bu sıcak sarı arkadaşlar. Dokunmatik. Şöyle bak, basıp kapatıp açabiliyorsun. Hatta uzun basıp arttırabiliyorsun. Tekrar çekip eline uzun basarsan böyle farklı kısıyor. Güzel bir ışık. Beğenerek kullanıyorum. Hatta benim şu arkadaki ışık var arkadaşlar. Şu an mavi rengin olduğu ışık. Şu. Ha, o ışık da AliExpress'ten. Onun hatta ayrı detaylı incelemesi var. Onu da kanalımdan bulabilirsiniz. Hatta bir tane daha ışık var. Onu da kanalımdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Başka da anlatacak bir şey yok. Tamam. Bakıyorum, düşünüyorum ne var şu an alanda gördüğüm, AliExpress'ten aldığım. Şimdi Ha lan elbiseleri unuttuk lan. Bekle bekle bekle. Şu elbise arkadaşlar. Bir de şöyle bir elbise var. Ben gömlek de aldım. Çok elbise, gömlek, pantolon, ayakkabı. iki bin on yediden beri sıfır ayakkabı almam arkadaşlar. Hala AliExpress'ten aldıklarımı kullanırım. <laughs> Bak şöyle bir elbise. Hatta şu anda burada olan bir gömlek var. Gömlek. Bu gömleği de ben üniversite zamanlarında sıklıkla giyerdim arkadaşlar. Giyerim. Bu da aynı markanın da. Aynı Kudroni'nin arkadaşlar. Güzel bir gömlek. Deseni falan. Harika. İşte bunun daha da iyileri de var arkadaşlar. O da Kocaeli'nde benim. Orada bıraktım. Bakalım. Gidersen bir gün alırım artık oradan. Orada bir video çekeriz. Tamamdır. Evet. Lan şimdi karşınıza da böyle çıkıyorum ama acayip sıcaktı, mecbur üstümü değiştirmek zorunda kaldım. Bir de şu kulaklığı almıştım arkadaşlar. AliExpress'ten sıfır nokta sıfır bir dolar karşılığında. Evet, bayağı şu an ya bu taraflara gittiği için böyle kaplama yaptım arkadaşlar. Ee, bunun markası arkadaşlar Salt muydu? Bir şeydi bunun markası ya. Neyse. Her, ya markası Aliexpress zaten aynı üründen yok arkadaşlar. Yani böyle bir ürün kablosuz. Hatta çalıştırdığın zaman bunu buradan ışıkları yanıyor arkadaşlar. Biz ben bunu ya kab, e, jack girişte bu şeyli kablolar oluyor. Ya nasıl desem, şu uç, gördüğünüz ucu buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayar takıyorsunuz, telefon takıyorsunuz. Böyle çalıştırabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Hatta kulakta da şöyle duruyor. Ses kalitesi var ya, ses kalitesi muazzam. Muazzam. Süper. Süper bir ses kalitesi var. Yani nasıl desem, mesela düğüne gidersiniz, büyük bir hoparlörün karşısına geçersiniz ya, aynı hissiyat. Hala muazzam bir şey var yani. Bu da yıl iki bin on yedi olmayabilir. Bu iki bin on sekizde olabilir arkadaşlar. Bunu almamın şeyi, günü, zamanı. iki bin on sekizden beri kullanıyorum yani. Siz düşünün. dört yıl olmuş. Yani bak, bu ürün dört yıllık bir ürün. Bunu ben bataryasını söktüm arkadaşlar. Çünkü şarjı pek dayanmıyordu. Ben de zaten bunu Bluetooth'lu kullan, kullanmıyordum yani. Ben sokakta ben bunu böyle takıp böyle kullanmam arkadaşlar yani. <laughs> Benlik değil çünkü. Ben hayatta öyle bir kullanmam. Evde bilgisayar başında, bilgisayarın karşısında kullanırım. Ben dışarıda bile gerçi şu kulaklıklarda bazen bisiklet sürerken onu kullanıyorum. Ee, öyle o şekilde. Tamam, evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz bir video çekisim geldi ve çektim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.